Yeni bir haftaya başlıyoruz. Tabii yine hafta sonundan kalma siyasi tartışmalarla, işte o tartışmaları da değerlendirelim. Gazetelere de bir bakalım. Beraberce gündemi bir e, gözden geçirelim istiyoruz. Yeni haftaya aslında haftanın başında sabahın erken saatlerinde bizim yaptığımız, bir de bunu izle nokta com'da yayınlanan Tarhan Erdem röportajı damga vurdu diyebiliriz. Tarhan Erdem seçim sonuçlarına ilişkin tahminini dile getirdi röportajında. E, o röportajda H D P'nin barajı kesinlikle geçeceğini, geçmesinin nedeninin AK Parti'yi cezalandırma talebi olduğunu söyledi seçmenin. E, H D P'nin barajı geçmesiyle ilgili bir tereddütün olmadığının altını özellikle çizdi. Tayyip Erdoğan'ın iki bin dokuzdan sonra üç dönem nedeniyle e, bütünüyle hedefinin Cumhurbaşkanlığı olduğunun da altını özellikle çizdi.
Evine hoş geldin Gökhan. Şimdi evinin keyfini doya doya çıkarsan çok iyi olmaz mı?
Tarhan Erdem'in e, öngörüleri çok önemli çünkü Konda'nın sahibi Tarhan Erdem her ay düzenli olarak araştırma yapıyor, halkın nabzını tutuyor ve ortaya çıkan sonucu da bu şekilde bize bir de bunu izle nokta com'a aktardı.
Olmaz mı ya? Turkcell Süper Online yoksa
Peki onun dışındaki siyasi tartışmalar ne, o tartışmaları gazeteler nasıl görmüş onu da aktaralım. Hafta sonunun en önemli olaylarından birisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçim bildirgesini açıklaması, adaylarını tanıtmasıydı. Hürriyet Gazetesi ile başlayacağız. Hürriyet Gazetesi o açıklamaların bütününü şu tabloda görmüş. Ekonomi kartını açtı diyerek. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu yaptığı toplantıda, konuşmasında e, iktidar partisine çok fazla atıfta bulunmadı. Onlara ilişkin eleştirileri dile getirmedi. Daha olumlu bir noktada olmaya çalıştı. Ekonomi kartını açtı başlığı da o nedenle önemli Hürriyet Gazetesi'nin. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu beş yıla yayılacak. Aylık asgari ücret ilk etapta net bin beş yüz liraya yükseltilecek diyor Kemal Kılıçdaroğlu. Ekonomik dengeleri tamamen değiştirecek vaatler bunlar. Ve asgari ücretten vergi alınmayacağını vaat ediyor. Asgari ücretler yetmiş metrekarelik dairelerden ayda iki yüz yetmiş yedi lira sabit taksitle satın alabilecek diyor. Bir ev vaadi var ve emeklilere her yıl iki bayramda çift maaş ödenecek.
Vaatlerimizi ön plana çıkartacağım diyor. E, aynı biçimde Kemal Kılıçdaroğlu'nun basın toplantısı sitesinde cebe dokunan vaatler başlığıyla var bu e, haber. Aynı şekilde dört ayaklı strateji demiş Kemal Kılıçdaroğlu'nun vaatleriyle ilgili. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz sayfalık seçim bildirgesini dün Ankara'da açıkladı. Yaşanacak bir Türkiye sloganıyla bildirgesini sunan Kılıçdaroğlu, iktidarları döneminde birinci sınıf demokrasi, ekonomik güçlenme, refahın halkça bölüşümü ve yeni devlet yapılanması başlıkları altında dört ayaklı bir strateji ortaya koydu diyor. Milliyet Gazetesi'nin yazarları da e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu açıklamalarını dinledikten sonra analizlerini yapmışlar. İktidar mesajı demiş Serpil Çevikcan e, köşe yazısında. Hedef orta direk Tunca Bengi'nin köşe yazısının başlığı. Onarım bildirgesi, yani AK Partili dönemde ortaya çıkan tartışmaları onaracak bir bildirge olarak görmüş e, Mehmet Tezkan köşe yazısında ve C H P ezber bozdu da Aslı Aydın Taşbaş'ın köşe yazısı. Analizlere bakmak isterseniz bu köşe yazılarında görme imkanına sahipsiniz. Cumhuriyet Gazetesi aynı toplantıyı Demokratik Devrim Rüzgarı başlığıyla vermiş. Kılıçdaroğlu'nun seçim manifestosu iş, ekmek ve özgürlüğe dayalı. Ee, o stratejinin aslında ayak seslerini emekliye bayramlarda ikramiye biçiminde duymuştuk. İşte onun ete kemiğe bürünmüş halini e, dün Kemal Kılıçdaroğlu dile getirmiş oldu. Bir başka gazete yine C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun E, basın toplantısını öne çıkartan gazete, kart ve kredi borç faizinin yüzde sekseni silinecek diyen Posta Gazetesi. Posta Gazetesi de e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun basın toplantısını öne çıkartan gazetelerden birisi ve doğrudan cebe yönelik bir hareket olduğunu söylüyor. E, kart ve kredi borç faizinin yüzde sekseni silinecek büyük puntolarla Posta Gazetesi'nde yer alan bir haber. Peki hükümete yakın gazeteler, hükümetin yönlendirdiği gazeteler Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu basın toplantısını gördü mü? Evet, gördüler. Kimi küçük gördü ve eleştiriler, eleştirel gördü. Kimi de hiç görmedi. Yani Türkiye'de sadece hükümete yakın gazeteler çıkıyor olsaydı siz ne okuyacaktınız? İşte onlara da biraz bakalım. Mesela Akşam Gazetesi, Akşam Gazetesi'nin manşetinde Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştiren, bütçesinin çok e, Türkiye bütçesini sıkıntıya sokacak, torunları borçlandıracak bir açıklama olarak görmüş Akşam Gazetesi.
Ee, Star Gazetesi'nde de benzer bir durum var. Şimdi Star Gazetesi'ni arkadaşlar ekrana taşıyacaklar. Star Gazetesi'nde de Kemal Kılıçdaroğlu'na eleştirel bir yaklaşım var. Tıpkı Yeni Şafak Gazetesi'nde olduğu gibi ve Türkiye Gazetesi de aynı şekilde görüyor. E, dört gazete saydık burada. Akşam Gazetesi, e, Star Gazetesi, Yeni Şafak Gazetesi ve Türkiye Gazetesi. Onlar Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı toplantıyı görmüşler. Görmüşler ama sadece olumsuz bölümünden görmüşler. Şimdi size bir iki noktayı açıklayacağız oradan. Evet, torunlarımıza borç bırakacağız diye görmüşler. Torunlara düşecek bir borç olarak neyi? Kredi faizlerinin silinmesini, neyi? Emeklilere ikramiye verilmesini, neyi? Asgari ücreti bin beş yüz liraya çek- çekmek, neyi? Çiftçilere bir buçuk liradan mazot satmak. Bütün bunlar e, hükümete yakın gazetelerde ekonominin alt üst edilmesi ve borçların torunlara kadar döneceği bir sistem olarak gösterilmiş. Hatta Demirel'in kim ne veriyorsa ben beş fazlasını vereceğim e, propagandası da hatırlatılmış bu gazetelerde. Se, e, Sabah gazetesinden bir, e, pardon Hürriyet gazetesiyle devam edeceğiz. Hürriyet gazetesi, çünkü dün Tayyip Erdoğan'la Ahmet Davutoğlu bir aradaydılar. E, bir metro açılış töreninde orada bir açıklama yaptı Tayyip Erdoğan. Yaptığı açıklama e, ağırlıklı olarak koalisyon söylentilerine ilişkindi. O açıklama yaparken kürsüde karşıda Ahmet Davutoğlu oturuyordu. Ve Tayyip Erdoğan dedi ki Türkiye'de koalisyon meselesi kabustur. Eğer koalisyon gelirse kabus günlerine geri dönülür dedi. Böyle bir iddiası vardı. Bunu dedi herhangi bir partiyi desteklemek için söylemiyorum. dört yüz milletvekili gereklidir. Güçlü bir hükümete ihtiyaç vardır. Sonrasında da başkanlık sistemi gelmesi lazımdır. Ama bu sözlerimi herhangi bir partiye destek olarak algılamayın dedi Tayyip Erdoğan. Çünkü hemen yanı başında, karşısında daha doğrusu Davutoğlu oturuyordu. Buna rağmen bu sözleri dile getirdi. Yani anlayan anlayacağını anlasın ama ben partiyi doğrudan ad vererek desteklemiyorum AK Parti'yi dedi. Halbuki sözleri doğrudan AK Parti'ye destek, koalisyondan bahseden Cumhuriyet Halk Partisi'ne ise eleştiri vardı o sözlerde. Milliyet Gazetesi de koalisyon çıkışı diyerek görmüş aynı haberi. Yine Erdoğan'ın e, yaptığı açıklamayı Cumhurbaşkanı Erdoğan muhalefetin koalisyon söylemine iflas getirir diye karşı çıktı diyor. Önümüzdeki dönemde seçim stratejisinin AK Parti ile birlikte götürüleceğini görüyoruz Tayyip Erdoğan tarafından. Belki burada bir not iletmekte fayda var. Yine bir de bunu izle nokta com'dan tümünü izleyebileceğiniz röportajında Tarhan Erdem e, Aralık ayında seçmenin AK Parti'ye ders vermeye karar verdiğini söylüyor. Yani Aralık ayında yavaş yavaş bir sürü olay oldu. Bütün olaylarda seçmenin aklı e, Tayyip Erdoğan'a karşı seçmenin mesafesi arttı ama Aralık ayında, Kasım ayında, Aralık ayında son kararını verdi. O karar şuydu: AK Parti cezalandırılacak, Tayyip Erdoğan cezalandırılacak. Peki nasıl cezalandırılacak? H D P barajı üstüne çıkarılarak, H D P barajın üstüne çıkarılarak cezalandırılacak. Peki koalisyon olur mu sorusu da var tabii Tarhan Erdem'e yönelik olarak. Tarhan Erdem koalisyon ihtimalini zayıf görüyor. Bir tek şartla, o da şu: eğer diyor Davutoğlu, Tayyip Erdoğan ya da AK Parti teşkilatı hala çıkıp da ortalıkta, meydanda, seçim propagandasında onlar veya bunlar diye konuşmaya devam ederlerse, ki o konuşmanın Tayyip Erdoğan'a ceza getireceğini düşünüyor. Eğer devam ederlerse bu konuşmaya Türkiye koalisyonlu günleri de görebilir diyor. Az önce aktardık. Ee, siyaset mühendisliği mühendisleri hezimete uğrayacak diyen e, bir isim, önemli bir isim, İstanbul Milletvekili adayı Berat Albayrak. Berat Albayrak Tayyip Erdoğan'ın damadı. Sabah gazetesine mülakat vermiş. Daha önce de Sabah gazetesinin yöneticisiydi. Oradan ayrıldı ve milletvekili adayı oldu. İlk röportajını da Sabah'a vermiş. Ee, çok fazla şaşırtıcı değil. Diyor ki Albayrak, Türkiye'de değişimin, dönüşümün, siyasal ve ekonomik kalkınmanın tek dinamosu hala AK Parti'dir. Siyasi istikrarın devamı her şeyden önemli. Siyaset mühendisliği yapmaya kalkanlar sandıkta hezimete uğrayacak. Evet, sen, e, Berat Albayrak, Tayyip Erdoğan'ın danışmanı, önümüzdeki dönemde ekonomide önemli bir görev üstlenmesi bekleniyor. E, o ismin yaptığı açıklama bu şekilde. Tayyip Erdoğan'ı, AK Parti'yi destekleyen e, ve değişimin tek adresinin AK Parti olduğunu söyleyen bir röportaj vermiş Sabah gazetesine. Takvim gazetesinin bugünkü manşeti gerçekten enteresan. Zorlama, zorla bir noktaya ulaşmaya en iyi örnek. Koyun Hürriyet diyor Takvim gazetesi. Neymiş Koyun Hürriyet? Aydın Doğan'ın Hürriyeti yedi Haziran öncesi yine gerçek yüzünü gösterdi. Nasıl göstermiş? Desteklediği partileri sandığa gömen millete hiç utanmadan koyun diyerek hakaret etti diyor. Şimdi Hürriyet Pazar'da bir e, anket vardı. Türkiye'de Türkiye'nin simgesi hangi hayvan diye ünlülere sormuşlar ve ortaya çıkan sonuç koyunlar daha fazla. Buradan yola çıkmış Takvim Gazetesi ve milleti koyun yerine koydu Hürriyet Gazetesi ve Aydın Doğan diyerek bir haber yapmış. Gerçekten e, nasıl bu sonuca ulaşmış, hangi zekayla bu benzetmeyi yapmış, inanmakta güçlük çekiyor insan. İç siyasete ilişkin bu bilgileri aktardıktan sonra gelelim dışarıya. Gerçekten ciddi bir insanlık dramı yaşanıyor dışarıda, Akdeniz'de. Libya'dan özellikle çıkıp Ee, Avrupa'ya ulaşmak isteyen mülteciler denizde boğuluyorlar. Bunların sayıları üç, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş değil. Geçen hafta üç yüz küsür kişiden bahsetmiştik hayatını kaybeden ve dün de yedi yüz kişi batan gemide maalesef hayatını kaybetti. Sanıyorum bir kırk kırk beş kişi kurtulabildi ama onların ifadelerine göre o gemide yedi yüz kişi vardı. yedi yüz kişi hayatını kaybetti ve insanlar, Avrupa, medeniyetin beşiği bu faciayı, bu dramı izlemekle yetiniyorlar. Önlemiyorlar, önleyemiyorlar. Ee, en son ölü sayısının yedi yüze yakın olduğunu söyleyelim Libya'dan gelen. Bunun da Hürriyet gazetesinde insanlık boğuldu başlığıyla verildiğini, manşetiyle verildiğini, hak ettiği gibi verildiğini söyleyelim. Hürriyet gazetesini tebrik ederim. Haftanın ilk günü e, gazetelerle, gündemlerle, gündemle ilgili e, notlarımızı size aktarmış olduk. Bir de bunu izle nokta com'dan Tarhan Erdem'in o çok dikkat çeken, sosyal medyada şu anda fırtınalar estiren röportajını izleyebilirsiniz. Önemli noktalarını, tamamını, hepsini izleme fırsatınız var, imkanınız var. Onu da hatırlatalım ve bugünü bitirelim. Yarın buluşalım on birde.